Herkese merhaba. <clears throat> Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yüklediğim her videodan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. <clears throat> Videoları kesmeden, atlamadan sonuna kadar izleyin. Evet, hız kesmeden eğitim videolar serimize devam ediyoruz. Bu videomda sizlere bilgisayardan sevdiğiniz Android oyunları oynayabileceğiniz, uygulamaları kullanabileceğiniz bir emülatör tanıtacağım arkadaşlar. Nerede indireceğiz onu göstereceğim. Nasıl kullanacağız onu göstereceğim. Telefonda yaptığınız, oynadığınız oyunları, kullandığınız uygulamaları bilgisayarda da kullanabileceksiniz. Bilgisayarınızı nasıl Android yapabilirsiniz onu göstereceğim. Evet, uygulamamız bu arkadaşlar, programımız bu. Ben videonun açıklama kısmına da linkini bırakacağım. Oradan kolay bir şekilde giderek indireceksiniz. Bir sürü oyunlar var. Bunları bilgisayarda oynayabileceksiniz. Dilerseniz video kaydı da yapabilirsiniz. Yani bir YouTuber'sanız oynadığınız videoları buradan kayıt yapabilirsiniz. Şuraya bastığınızda evet, kaydı başlat. Yani oynadığınız oyunları dilerseniz kaydedebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Google Play var. Buradan Gmail'inize giriş yaparak buradan istediğiniz oyunları, programları indirerek emülatörde kullanabilirsiniz. Emülatörümüzün adı ledpalayer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani telefonda yaptığınız her şeyi bilgisayarınızda da yapabileceksiniz. <clears throat> Burada bir sürü özellik var. Ekran görüntüsü kırpıyorsunuz. Çoklu oynatıcı olarak kullanabiliyorsunuz. Çalışma kaydı. Ekranı büyük. Şu tam ekran yapıyorsunuz. Buradan ses aç kısmı var. Sesi açıyorsunuz, sesi kısıyorsunuz. Evet, onu nereden indireceğiz? Orayı göstereyim. Evet, buradan. Ben bu sitenin linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bu siteye gelerek sadece buradan indir dediğinizde program inecek arkadaşlar. Ve programı bilgisayarınıza kuracaksınız. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Zaten güncel sürümü.
Cep telefonundan daha eğlenceli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oyunlar. Yani sevdiğiniz oyunları bilgisayarınızda da oynayabileceksiniz. Evet, bu şekilde sesi açma kısmı dediğim gibi. Evet. <clears throat> Bu şekilde <clears throat> dediğim gibi kullanabileceksiniz. Benim bilgisayarım yavaş olduğundan ben kullanamıyorum. Tamamen bilgisayar işletim sistemiyle ilgili. Sizin bilgisayarınız hızlıysa rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani sevdiğiniz oyunları oynayabileceğiniz, APK'ları çalıştırabileceğiniz, dilerseniz bilgisayarınızı Windows olarak, dilerseniz de Android olarak kullanabileceğiniz bir uygulama arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Videolarımı beğenerek bana destek verebilirsiniz. Ve yüklediğim videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açın. Ve videolara like atarak bana destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.